6. e-Safe Kişisel Verilerin Korunma Zirvesi'nin açılış konuşmalarına hoş geldiniz konuşmasını yapmak üzere e-Safe kurucusu ve Zirve Başkanı Musa Savaş'ı kürsüye rica ediyorum. Buyurun efendim.
Sayın Başkanım, Sayın Kurul üyeleri, değerli misafirler, 6. e-Safe Siber Güvenlik, özür dilerim, 6. e-Safe Kişisel Verileri Koruma Zirvesi'ne hoş geldiniz. Geçen hafta da siber güvenliği yapmıştık, 7.sini BTK binasında, o yüzden dilim sürçtü, kusura bakmayın. Şimdi yıllar önce ilk zirveyi 2018'de yaptığımızda KVKK olayı da çok yeniydi, KVKK konusu. Dolayısıyla çok yoğun ilgi vardı. Hatırlıyorsunuzdur başkanım, otelde yaptığımız etkinlikte millet üst üsteydi, yani her yer tıklım tıklımdı. Şimdi bu etkinlikte de çok ilginç, bir hayli kaydımız var ama kayıt sayımızın çok altında bir salon mevcudumuz var. <laughs> O da beni şaşırtan etkenlerden biri. Sanıyorum herhalde burada iki faktör var. Birisi başkanımızın öncülüğünde kurumun yaptığı farkındalık çalışmaları. Demek ki meyvelerini verdi. İnsanlar KVKK konusundaki her türlü bilgiye internet ortamında ve çeşitli kanallarda erişiyorlar. Ve bu etkinliğin de neticede itibariyle ilerleyen dönemde buradaki sunumlar ve paylaşımlar internette paylaşılacağı için dolayısıyla herhalde insanlar biraz artık fiziksel olarak katılım konusunda pandemiden de edindikleri alışkanlıklardan dolayı biraz daha fiziksel katılımda nasıl diyelim, tembel de demek istemiyorum ama biraz daha üşengeç davranıyorlar diyelim. Ama işte dediğim gibi kurumun yaptığı çalışmaların ben başarılı olduğunu düşünüyorum. Çünkü insanlar daha önce bilgi edinmek için çok çaba sarf ediyorlardı. Ben kurumun gerek internet sitesini gerekse de ilgili kanallarını takip ediyorum sürekli. YouTube kanalı olsun diğerlerini. Oradaki paylaşımlar da oldukça tatmin edici. Şeye gelince şaka bir tarafa 6.'yı yapıyoruz. Tabii bunun 6.'ya erişmesinde en büyük desteği bize Kurum verdi. Dolayısıyla başkanımız nezdinde tüm kuruma ve kurum çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Bizi hiç yalnız bırakmadılar. Bu imkanları sağladılar. Bir diğer teşekkürüm de bizim bu etkinlikleri yaparken sadece sosyal faydayı düşünerek, herhangi ticari bir şey düşünmeden bize kayıtsız şartsız sürekli destek olan bir Türk Telekom var. Onun desteğini de her zaman yanımızda hissettik. Bu etkinliğin de ana sponsoru. Teknik bölümde konuşmacımız var ama bu protokol bölümüne gelemediler. Çünkü şöyle, bugün akşam saat 10'da İspanya'da Türk Telekom basket takımının final maçı var Euro Cup'ta. Dolayısıyla Türk Telekom'un tüm yönetimi <laughs> İspanya'daymış. Birkaç gün önce gitmişler. İnşallah oradan da final maçını kazanarak dönerler. Ülkemize bir gurur daha yaşatırlar. Bu yılki etkinliğimizin ana teması yapay zeka ve kişisel verileri koruma. Bu süreçler nasıl gelişti, nasıl işledi? Biz önce birkaç tane tema konusu belirledik, 3 tane. Ve bunu başkanımızla istişare ettik. Bu temayı seçtik ve bu tema doğrultusunda çalışmalar yapıldı. Bu konuda bir kişiye özellikle teşekkür etmek istiyorum huzurlarınızda. Avukat Özge Hanım'a sağ olsun tüm içerikler oluşturulurken, ondan sonra konuşmacılar belirlenirken falan her zaman bize çok isabetli önerilerde bulundu. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olasın. İyi ki varsınız. Çünkü siber güvenlik tarafında bizim daha bir danışmanlık bazında oturmuş bir yapımız var ama KVKK tarafında henüz daha onu çok başaramadık ama çalışmalarımız devam ediyor. Ben hepinize geldiğiniz için hoş geldiniz diyorum. Başkanım, sizlere bir kez daha teşekkür ediyorum. Bizi hiç yalnız bırakmadınız bu 6 yıllık süre içerisinde. Biz inşallah bunları yapmaya devam edeceğiz. Belki format değişir, şey değişir, içerik değişir, yani bazı ufak tefek değişiklikler olur ama biz nefesimiz yettiği sürece e-Safe başlığı altında bu etkinlikleri yapmaya devam edeceğiz. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Efendim, e-Safe kurucusu ve Zirve Başkanı Musa Savaş'a konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz ve bu vesile bir kez daha Seven Days Euro Cup'ta bugün İspanyol Gran Canaria ekibiyle final oynayacak olan Türk Telekom'a da buradan başarılar diliyorum. İnşallah bayrağımız dalgalanarak, birinci olarak dalgalanarak gelecektir. Efendim, açılış konuşmalarını yapmak üzere Kişisel Verileri Koruma Kurumu Başkanı Profesör Doktor Faruk Bilir'i kürsüye rica ediyorum. Buyurun efendim.
Değerli misafirler, sektörün değerli temsilcileri, kıymetli katılımcılar, ben de sizleri en içten duygularımla, saygıyla selamlıyorum. Geleneksel e-Safe Kişisel Verileri Korunması Zirvesi'ne hoş geldiniz diyorum. Geleneksel diyorum çünkü Musa Savaş'ın belirttiği gibi altıncısını yapıyoruz. Neredeyse kurumumuzla yaşıt bir süreç devam ediyor. Ben bu vesileyle Musa Savaş ve ekibine teşekkür ediyorum. Bu etkinlikler kişisel verilerin korunmasını çeşitli açılardan ele alan ve çözüm önerileri sunan bir etkinlik olduğunu biliyoruz. Kıymetli akademisyenlerin ve alanındaki uzmanların katılımıyla bu yılki temayı yapay zeka ve kişisel verilerin korunması olarak belirledik. Şunu özellikle söylemek gerekir ki dijital çağda yapay zekanın getirdiği imkanlardan en yüksek seviyede yararlanmak gerekir. Hakikaten günümüzde en temel ihtiyaçların karşılanmasından en önemli işlerin gerçekleştirilmesine kadar geniş bir çerçevede bu teknolojiden yararlanılmaktadır. Aslında yapay zeka insanlık tarihinde yeni bir döneme kapı aralamaktadır. Bu noktada bir düşünür yapay zekanın önemine dikkat çekmek amacıyla şu ifadeyi kullanmıştır. Diyor ki, tarihte üç büyük olay vardır. Bunlardan ilki kainatın oluşumu, ikincisi yaşamın başlaması, üçüncüsü ise yapay zekanın ortaya çıkmasıdır. Kıymetli katılımcılar, yapay zeka veri ile büyüyen, veriyi analiz eden ve yeni veriler üreten bir teknolojidir. Yapay zekanın bir diğer önemli özelliği de sürekli öğrenebilme yeteneğidir. Bu sayede yapay zeka sistemleri zaman içinde gelişmekte ve daha etkili sonuçlar elde etmektedir. Yapay zeka ile hızlı ve verimli işlemler yapmak mümkündür. Bunun sonucunda sağlıktan finansa, bilişimden ticarete pek çok alanda büyük kolaylıklar sağlanmıştır ve sağlanacaktır.
Değerli katılımcılar, yapay zeka ile veri işlemeyi diğer işleme türlerinden ayıran en önemli özellik devasa boyuttaki verileri işleyebilmesi ve bu verilerden anlamlı sonuçlar elde edebilmesidir. Şunu hepimiz biliyoruz ki yapay zeka bir insan ürünüdür. Dolayısıyla <clears throat> yapay zeka algoritmaları hazırlanırken yapılacak bir hata veri işleme faaliyetini de hukuka aykırı hale getirecektir. Bu nedenle yapay zeka ile veri işlemede algoritma sapması ve ayrımcılık riski göz önünde bulundurulmalı ve aynı zamanda şeffaf ve hesap verilebilir algoritmaların geliştirilmesi için adımlar atılmalıdır. Yapay zeka ayrımcılığından kasıt, bir yapay zeka sistemi tarafından yanlışlıkla veya kasıtlı olarak bireyin aleyhine kararlar alınmasıdır. Bu durum yapay zeka teknolojisi insanlar üzerinde etkili hale geldikçe ciddi endişe kaynağı oluşturmaktadır. Ancak bu sorunun üstesinden gelmek için bazı adımlar atılabilir. Yapay zeka sistemleri tarafından alınan kararların açık bir şekilde belirlenmesi ve bu kararların nasıl alındığının anlaşılması için şeffaflık ve hesap verilebilirlik son derece önemlidir. Bu şekilde ayrımcılık yapabilecek faktörlerin belirlenmesi ve sorunların tespit edilmesi daha kolay hale gelecektir. Bu yöntemin uygulanması yapay zekanın daha etkili ve adil olmasına yardımcı olacaktır. Yapay zekanın yapıcı etkilerinden yararlanırken yıkıcı etkilerine karşı da tedbirler almak gerekir. Yapay zeka teknolojisinin bireylerin mahremiyet hakkını nasıl etkilediğine dikkat edilmeli, İnsan hakları hukukuna uyumlu olmayan yapay zeka uygulamaları yeniden düzenlenerek hukuka uygun hale getirilmelidir. Yapay zeka ile veri işlenmesi halinde ortaya çıkacak olumsuz sonuçlara karşı kişilerin başvurabileceği hukuki adımlar etkin bir biçimde uygulanmalıdır. Bu nedenle yapay zeka veri koruma hukuku özelinde ele alınmalıdır. Dünya genelinde olduğu gibi ülkemizdeki veri koruma hukukunda da henüz yapay zekaya ilişkin açık bir hukuki düzenleme bulunmamaktadır. Bu sebeple yapay zeka ile kişisel verilerin işlenmesi söz konusu olduğunda veri koruma hukukundaki ilkeler ve mevcut kanunların yorumuyla bir sonuca ulaşmak mümkün olabilir. Örneğin Avrupa Genel Veri Koruma Tüzüğü, kısa adıyla GDPR, yapay zeka yoluyla veri işlenmesine ilişkin özel bir hüküm içermemektedir. Fakat yapay zeka ile veri işlendiği takdirde GDPR'ın veri koruma ilkeleri ve konuyla ilgili hükümleri dikkate alınmaktadır. Ulusal hukukumuzda da benzer bir durum söz konusu olabilir. Kişisel verilerin korunması kanundaki temel ilkeler ve genel hükümler yapay zeka ile kişisel veri işlenmesi durumunda uygulama alanı bulmalıdır. Değerli katılımcılar, yapay zekanın sahip olduğu becerilerin temelinde kişisel veriler önemli bir yer tutmaktadır. Bununla birlikte yapay zeka sadece kişisel verileri işlememekte, kişisel olmayan verileri de işlemektedir. Bundan dolayı kanunun uygulanması bakımından kişisel verilerin kişisel olmayan verilerden ayırt edilmesine öncelik verilmelidir. Kişisel Verilerin Korunması Kanunu, kişisel verilerin işlenmesine ilişkin usul ve esasları düzenleyen bir kanundur. Bundan dolayı kanun yapay zeka temelli veri işleme konusunda çeşitli güvenceler sağlamaktadır. Nedir bu güvenceler? Örneğin açık rıza, teknik ve idari tedbirler, amaçla sınırlılık ilkesi ve özellikle itiraz hakkı gibi güvenceler yapay zeka kullanımı sırasında ortaya çıkabilecek risklerin azaltılmasına hizmet edecektir. İtiraz hakkı kişisel verilerin otomatik sistemler aracılığıyla analiz edilmesi sırasında oluşabilecek hatalara karşı bireyleri korumakta ve hataların düzeltilmesi için bir mekanizma öngörmektedir. Kanunun ilgili kişilerin haklarını düzenleyen 11. maddesinde kişisel verilerin otomatik işleme tabi tutulması sonucunda kişinin aleyhine olumsuz bir sonuca itiraz hakkı tanınmıştır. Bu nedenle yapay zeka teknolojisi ile ilgili otomatik karar verme süreçlerinde bireyin itiraz hakkı göz önünde bulundurulmalıdır. Kıymetli katılımcılar, konuşmamın sonuna yaklaşırken kurumumuzun faaliyetleri ve bir takım istatistikleri sizinle paylaşmak istiyorum. Dediğim gibi yaklaşık 6 yıldır, 6 yılı da geçti aslında, faaliyette olan bir kurum. Bu kapsamda CİMER kanalıyla gelen başvurular dahil olmak üzere yaklaşık 32 bin başvuru kurumumuza ulaşmış. Bu başvuruların 30 bini sonuçlandırılmıştır. 1071 veri ihlal bildirimi kurula intikal etmiş. Bu bildirilerden 230 tanesi kurumun internet sayfasında ilan edilmiştir. Yapılan incelemeler sonucunda yaklaşık 232 bin 232 milyon idari para cezası uygulanmıştır. Öte yandan kanun kapsamına giren konularda 943 hukuki görüş verilmiş, kişisel verilerin yurt dışına aktarılması da yeterli nitelik taşıyan 6 taahhütnameye izin verilmiştir. Son olarak bugünkü zirveden önemli çıktılar elde edeceğimize inanıyorum. Zirveyi takip etmenin önemli olduğunu düşünüyorum. Bu düşüncelerle Kişisel Verileri Koruma Zirvesi'ne katılımınız için tekrar teşekkür ediyorum. Zirvenin tüm katılımcılara faydalı olmasını diliyorum.
Kişisel Verileri Koruma Kurumu Başkanı Profesör Doktor Sayın Faruk Bilir'e çok teşekkür ediyoruz. Musa Savaş'ı da rica edeyim, bir hatıra fotoğrafıyla yine o geleneği bozmayalım değil mi Sayın Başkan? Her sene çekiliyor.
Aslında şöyle bir şey yapsak, başkanla çekilelim de konuşmacılarımızdan salonda olanları da buraya.
Yapın. Müthiş olur. Konuşmacılarımızdan yine salonda halihazırda bulunanları da sahneye rica edebiliriz. Çok da güzel bir fotoğraf olacaktır efendim. Profesör Doktor Faruk Bilir, KVKK Başkanı. Bugüne kadar 32 bin galiba değil mi Sayın Başkan? 32 bin şikayet oldu ve bunun 30 bininin sonuçlandırıldığında karşılığında da 232 milyon liralık ceza kesildiğini ifade etti yaptığı konuşmada efendim. Şöyle bir aile fotoğrafı da en azından salonda bulunan konuşmacılarımızla birlikte biraz öne de geldiğimizde. Efendim 6. e-Safe Kişisel Verileri Koruma Zirvesi bu sene yapay zeka ve kişisel verilerin korunması ana temasıyla gerçekleşiyor. Ağırlıklı olarak işte ChatGPT tartışmaları hepinizin gündeminde muhtemelen. Bu açıdan baktığınızda da tam temada oturmuş gözüküyor. Saygıdeğer konuşmacılarımız ve saygıdeğer başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Var olunuz efendim, sağ olunuz. Sağ olunuz. Çok çok teşekkür ediyorum. Efendim şimdi kısa bir araya gideceğiz. Saat 11'de oturumlarımız başlayacak. İlk oturumumuz hukuki yaklaşım ana temasıyla gerçekleşecek ve İstanbul Teknik Üniversitesi İşletme Fakültesi öğretim üyesi Doktor Çiçek Ersoy'un yapay zeka modellerinde kişisel veri işleme ilkelerini anlatacağı ilk konuşmayla başlayacak. Ve 11'de bir araya geleceğiz efendim. Sağ olun.